Birileri de kalkıp insanlar Türkiye'ye güvenip paralarını Türk bankalarında ve kayıt içinde tutacaklarına Man Adası veya Malta gibi yurt dışı vergi cennetlerindeki gizli hesaplarda mı tutsaydı diye sorarsa ne cevap vereceksiniz? Dünyayı komplo teorilerinden, ekonomiyi uyduruk analizlerden, piyasayı dedikodulardan öğrenen cahil bir aklın ne Türkiye ekonomisinde olup bitenleri ne de dünyada olup bitenleri idrak etmesi mümkün değildir.
İstinaf Mahkemesi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Man Adası iddiaları nedeniyle A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a tazminat ödemesine yönelik kararı bozdu. Bir günün ulaştığı Cumhuriyet Halk Partisi kaynakları tazminat kararının bozulduğunu aktardı. Kaynaklar konu hakkında ayrıntılı bilgiyi avukatların vereceğini ve kısa sürede çalışma yapacağını bildirdi. Peki ne olmuştu? Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında Erdoğan'ın oğlu, kardeşi, eniştesi, dünürü ve özel kalem müdürünün vergi cenneti olarak bahsedilen Man Adası'ndaki şirkete iki bin on bir yılında gönderdiği on beş milyon doları tek tek sıraladıktan sonra Swift mesajlarını ve dekontlarını da göstermişti.
on yedi Kasım iki bin on yedi'de bir konuşma yaptım. Ve Erdoğan'a bazı sorular sordum. Sonra yirmi bir Kasım iki bin on yedi'de bu grupta yine sorular sordum. Sorduğum soruyu aynen okuyorum. Çocuklarının, dünürünün, eniştenin, kardeşinin, eski özel kalem müdürünün vergi cennetlerinde kurulan bir şirkete milyonlarca dolar para gönderdiklerini biliyor musun? Yerli ve milli isen bunun cevabını vereceksin dedim. Yerli ve milli isen bunun cevabını vereceksin. Aradan süre geçti, tık yok. Bana soruyorlar, ben de merak ediyorum. Niye tık yok? Ya haberim yok diyeceksin veya var diyeceksin. Sonra bir gün gazetelerde Kılıçdaroğlu'na dava açtık. Ne bir buçuk milyon lira. Vah vah vah, ne kadar korktum. Hiç bilemezsiniz. Dava açsan ne olur, dava açmasan ne olur? Sen benim soruma otur, adam gibi cevap ver, adam gibi.
İktidar ekonominin sorunlarını, kadroların acizliğini, politikaların yetersizliğini, akıl dışı, tek merkezli yönetim tarzının yol açtığı sıkıntıları ülkeyi adım adım dünyadan kopararak çözmeye çalışmaktadır. Yaşı ellinin altında olanlar hatırlamayabilirler ama bin dokuz yüz yetmişleri çocukken bile görmüş olanlar, sermaye kontrolü, ithalat kontrolü, döviz kontrolünün nasıl bir ülke ortaya çıkardığını çok iyi bilirler. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında bir aylığına yabancı dil kursuna katılmak üzere ilk kez yurt dışına gittiğimde rahmetli babamın ihtiyaç olan birkaç yüz dolarlık dövizi bulabilmek için günlerce nasıl çaba sarf ettiğini bugün bile hatırlarım.
Ülkenin Ekonomi Bakanı ciddi ciddi kendi iktidarını ülkeyi ithalat cennetine çevirmekle suçlamaktadır. Ülkeyi ithalat cennetine çevrilmişse Allah aşkına suçlu kimdir? Bu bağlamda bir parantez açarak siyasi ahlak hususunda, konusunda bir hususu da vurgulamak gerekir. Ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı kendi Cumhurbaşkanı'nın başbakan olduğu dönem ile ilgili açık bir reddi miras yapmakta ve kendisinden önceki AK Parti dönemlerini eleştirmektedir. Onlara bir tavsiyem var. Bize kalırsa bu meseleyi kamuoyunda değil bir aile meclisinde çözsünler ve ondan sonra kamuoyuna çıksınlar. AK Parti yönetimi dış politikadan sonra şimdi de ekonomiyle ilgili olarak kendi dönemini reddeden bir sorumsuzluk sergilemektedir. Başarı olarak algılanan politika ve süreçlerle ilgili başbakan olmasa bakan ne yapabilirdi ki diyen, herhangi bir olumsuz algı oluştuğunda ise kendi geçmiş bakanlarını sandık sandalyesine oturtan ve bir taraftan büyük ve küçük ortaklarının diğer taraftan troll çetelerinin hedefi haline getiren bir, siya- bir anlayışın siyasi ahlaktan bahsetmesi mümkün değildir. Bu ekonomi yönetiminin son açıklamalarından anladığımız, Türkiye'yi önümüzdeki günlerde bekleyen en önemli tehdit bin dokuz yüz doksanlara dönüş değildir artık. Aksine doğrudan bu kafayla ülkemizin bin dokuz yüz yetmişlere götürüleceği ilan edilmiştir. Ben size açık söyleyeyim. Bu kafa ülkeyi üzerinde Türkiye'de üretilmiştir yazan ürünlerin ihraç edilemediği, fabrikaların kapandığı, dünyanın ulaştığı teknoloji ve bilim seviyesini de sadece filmlerde gördüğümüz bir yere götürür. Bunların yedikleri, giydikleri, içtikleri, banka hesapları, okudukları okullar hepsi yurt dışında, hepsi yabancı. Tabii onların tuzu kuru, kimse onlardan hesap sormuyor. Ama kalkıp kahve muhabbeti düzeyinde ithalat ve ihracat analizleri yapıyorlar bunlar. Bu ekonomi yönetimi ne yazık ki liyakatsizliği ve ciddiyetsizliğiyle Türk iktisat tarihine geçecektir. Bundan zerre şüpheniz olmasın. Ancak memleketimizin geleceğinin bu liyakatsizlerin elinde harcanmasına müsaade edemeyiz. İktidar milletin gündeminden çoktan kopmuş durumda. Çarşı ve pazardan haberi yok. Çarşı ve pazardaki yangından da haberi yok. Kıymetli vatandaşlarım, bu liyakatsiz yönetim bayramın birinci günü sabahı yangından mal kaçırır gibi döviz işlemleri için banka ve sigorta muameleleri vergisi oranını yüzde bir gibi çok yüksek bir seviyeye çıkardı. Böyle yüksek oranlı işlem vergileri herkesi arka yollara yönlendirir. Kayıtsızlığa yönlendirir. İşlemlerin kayıt dışına yol aç- çıkmasına, çıkmasına yol açar. Bunlar bir yana kambiyo vergisini getirenlerin zenginlerin elindeki döviz, vatandaşın elindeki döviz şeklinde ayırması vatandaşa açık bir tehdittir. Her ne olursa olsun Türkiye hala güvenen, birikimlerini bankacılık sisteminde tutan vatandaşları adeta suçlayan ve hedef gösteren bu söylem sektöre duyulan güvene zarar verilir.
Bankacılık sektörüne güven zayıfladığı zaman neler olacağını da önceki örneklerden biliyoruz. Birileri de kalkıp insanlar Türkiye'ye güvenip paralarını Türk bankalarında ve kayıt içinde tutacaklarına Man Adası veya Malta gibi yurt dışı vergi cennetlerindeki gizli hesaplarda mı tutsaydı diye sorarsa ne cevap vereceksiniz? Dünyayı komplo teorilerinden, ekonomiyi uyduruk analizlerden, piyasayı dedikodulardan öğrenen cahil bir aklın ne Türkiye ekonomisinde olup bitenleri ne de dünyada olup bitenleri idrak etmesi mümkün değildir. Hazine ve Maliye Bakanı'nın geçtiğimiz hafta içinde yaptığı açıklamalar bu açıdan son derece dikkat çekici, talihsiz ve tehlikelidir. Bakan yaptığı açıklamada Çin'i işaret ederek dünyada en çok yatırım çeken ülke ve demokrasi aynı cümlede kullanılabiliyor mu gibi niyetini açıkça ortaya koyan çok tehlikeli bir yaklaşıma sahip olduğunu göstermiştir. Halbuki bakanın zannettiği gibi uluslararası yatırımcı Çin'e doğrudan yatırım yapmamaktadır. Yatırımcı demokrasinin, hukukun, açıklığın ve serbest kambiyo rejiminin olduğu, kurumsal kapasitesine güvendiği Hong Kong'u Çin'e yatırım yapmak için bir aracı olarak kullanmaktadır. Bakan bunu ya bilmiyor ya üstünü örtüyor. Muhtemelen bilmiyor. Ben onların bir şey bildiği kanaatinde değilim artık. Üniversitenin ekonomi giriş sınav, giriş derslerini almak zorundalar bu gidişle. Bu açıkça kahve düzeyindeki iktisat bilgisiyle yapılabilecek bir saçmalamadır. Bugünkü ekonomi yönetiminde cehalet, cehalet diz boyudur, diz boyu. Demokratik bir ülkenin bakanlığın hem demokrasiden hem de demokrasi yatırım ilişkisinden bu kadar uzak olması ancak nepotizmle, yani akraba kayırmacılığı ile mümkündür. Aksi takdirde kimse böyle bir cehaleti o makamda tutmaz. Milli ekonomi bundan dört yıl önce iki nokta seksen beş olan döviz kurunu yedi liraya çıkartmamaktır. Milli ekonomi bundan dört yıl önce on bir bin dolar olan kişi başına geliri dokuz bin dolara düşürmemektir. Milli ekonomi bundan dört yıl önce kırk dokuz milyar Türk lirası olan faiz harcamalarını yüz dört milyar Türk lirasına yükseltmemektir. Milli ekonomi bundan dört yıl önce yüzde altı yedi bandında olan enflasyonu yüzde on ikiye çıkarıp milletin belini bükmemektedir. Bükmemektir. Milli ekonomi israf ve kötü yönetimle Merkez Bankası'nın kırk milyarlık yedek akçesine göz dikmemektir. Milli ekonomi, acıyla söylüyorum, arka kapı operasyonlarıyla ülkenin yetmiş yedi milyar dolarlık rezervlerini satmamaktır. Önümüzdeki günlerde uzmanların da katıldığı yeni anayasa ve yönetim sistemi çalışma grubunu oluşturacağız. Bu çalışma grubunun hazırladığı ilkesel nitelikli yeni anayasa ve yönetim sistemi taslağını yaz ayları içinde yapmayı planladığımız büyük kongremize sunmayı düşünüyoruz. Bu çalışma ile Sayın Bahçeli'nin reform çağrısı çerçevesinde daha da otoriterleştirmeye çalışılan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine karşı alternatif demokratik sistem teklifimizi ortaya koyacağız.
Kimse ortalığı boş bularak Türkiye'yi otoriter bir takım projelerin peşine sürükleneceğini zannetmesin. Biz varken bu ülkede demokratik alternatif her zaman ağırlığını ve geçerliliğini koruyacaktır. Gelecek Partisi şu ya da bu partilerle geçici seçim ittifakı yapmaya değil, milletimizin her kesimiyle kalıcı gönül ittifakı yapmaya gelmektedir. Gelecek Partisi bir kişiye, bir aileye, dar bir gruba, sınırlı bir bölgeye, içine kapanık bir toplum kesimine değil, bütün bir millete aittir. Çok yakın bir zamanda toplumsal dokumuzdan beslenen bu hareketin dalgalar halinde Anadolu'nun ve Trakya'nın her bir köşesine yayıldığını göreceksiniz.